Burada bir uzman konuğumuz var. Daha önce de anons etmiştim. Hıdır Geviş, online pazarlama uzmanı ve yazar.
Merhaba. Evet.
Hoş geldin Hıdır.
Hoş bulduk. Kolyen çok güzel bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim. Peki o zaman istersen daha ilgi çekici olan bizim için online pazarlama uzmanı ünvanından başlayalım. Sen yakın zamana kadar Amerika'da yaşıyordun. Kısa süre önce Türkiye'ye dönüş yaptın.
Evet, evet. Yeni döndüm. Evet, evet.
Sanıyorum orası da bu işlerin merkezi, en canlı olduğu yerler değil mi?
Tabii. Bir de online pazarlama çok yeni bir şey aslında. Son 5 yılda büyük bir sıçrama yaşadı. O yüzden hatta okullarda bile bu konuyla ilgili herhangi bir bölüm yok üniversitelerde. Ama şimdi yavaş yavaş sertifika programları açmaya başladı üniversiteler. Giderek bu şeye varacak, işte bu konuda bölümler açılmasına varacak. Ama olay o kadar yeni ki akademisyenler de henüz ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı. Peki nedir bu online pazarlama uzmanlığı?
Çünkü konuyu bilmiyorlar. Şimdi online pazarlama bir kere şöyle düşünelim. Ticari açıdan düşündüğünüzde online aslında günümüzün kapalı çarşısı gibi bir şey yani. Nasıl eskiden bakkallar vardı dağınık, siz gider alışveriş yapardınız ya da mağazalar.
Evet.
Değişik şeyleri değişik yerlerden alırdınız. Sonra mollar, pasajlar oluştu. Şimdi online'da bunun aslında bir ileri seviyesi. Online'da her şeyi bulabiliyorsunuz. Binlerce ürünü, binlerce çeşit ürünü bulabiliyorsunuz.
Yani tek sitede mesela benim aklıma eBay geliyor.
Evet, eBay.
Bu bir örneği mi?
Tabii eBay bir örneği. Yani eBay sadece satış yapılan sitelerden biri. Ama onun dışında milyonlarca site var yeryüzünde. Ve insanlar gidiyorlar, bir şey arıyorsunuz ve aradığınız şeyi işte bulabilirsiniz. Sevdiğiniz şeyi başka ürünlerle karşılaştırma imkanınız var. Fiyat açısından, kalite açısından.
Hı hı. Peki ben bir tüketici olarak gayet aktifim de bu işin pazarlamacısı nasıl olunuyor?
Yani
Yani o sitede mi çalışıp içerik sağlayıcı olmak mı demek bu?
şimdi şöyle düşünün, şimdi siz sabun üretiyorsunuz diyelim ki ve bir web sitesi kurdunuz. Evinizde yaptığınız organik sabunları web sitesi aracılığıyla satacaksınız.
Hı hı.
Web sitenize koydunuz çeşitleri, fiyatlarını koydunuz. Satın alınmaya hazır her şey.
Evet.
Fakat online'a baktığınızda milyonlarca web sitesi var. Sabun satıyor hepsi belki de.
Hı hı.
Birçoğu öyle diyelim.
Farklılığı nasıl yaratacaksın?
Siz o milyonlarca web sitesi içinden, arama motorlarından yukarıya çıkıp nasıl tüketiciyle buluşacaksınız? İşte bu aşamada online pazarlama devreye giriyor.
Anladım.
O zaman sizin özel bir takım teknikler uygulamanız lazım ki tüketiciyle buluşabilirsiniz. Düşünün, Google'un arama şeyini biliyorsunuz. Oraya diyelim ki işte sabun yazdınız. Sabun yazdığınızda yüzlerce, binlerce sayfa çıkacak.
Evet. Orada öne nasıl geçilecek?
Öne nasıl geçeceksiniz?
Kendine nasıl farklar?
Yani Google çünkü bir çeşit kuyu gibi, siz en başlangıçta dibindesiniz ve tüketiciler kuyunun başında ve siz tırmana tırmana oraya gitmelisiniz ki kendinizi gösterebilirsiniz ve onlar sizi satın alsın.
Evet. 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 Ama şimdi bu tırmana tırmana gidiş Tabii satış başarısı için önemli ama internetten alışveriş yaparken tüketicilerin en büyük kaygısı güvenlik meselesi. Dolayısıyla hatta özellikle Türkiye gibi bu işin daha yeni, daha geç geldiği ülkelerde sanıyorum kullanıcı sayısı da bu kaygı nedeniyle düşüyor. Siz bu güvenlik paradoksunu nasıl aşıyorsunuz?
Evet, evet. Şimdi bu konuda orada da yeni şirketler var. Size güvenlik satan, yani sitenin satın alırken güvenliğini sağlayan bir takım markalar var. Ve o markalar kendi, siz o marka, diyelim ki sabundan yine devam edelim. Siz kendi sitenize, sizin siteniz küçük bir site. İnsanlar gelecek, belki güvenmeyecek. Alışveriş etmek istemeyecekler çünkü kredi kartı bilgileri satılabilir.
Evet.
İşte numarası alınabilir. Bunu önlemek için bir takım şirketler var. Siz o şirketlerden güvenlik garantisi alıyorsunuz web sitenize ve tüketici onları biliyor. Tüketici onları bildiği için, yani evet, değişik markalar var bu konuda.
Yani bu bir nevi ISO belgesi gibi bir şey mi?
Mesela diyelim ki PayPal denilen bir şey var. Bu özel bir satın alma biçimi ya da kredi kartı biçimi.
Evet.
Siz onun aracılığıyla bir siteden alışveriş yaptığınızda başınıza herhangi bir tehlike gelmiyor. Yani bunun da önlemleri...
O zaman bu sanal kredi kartları hakikaten iyi önlemler.
Tabii.
Kullanılması tavsiye edilen şeyler.
Yani bu da yeni gelişiyor. Yaşanan tecrübelere göre, kötü olaylara göre ona göre çözümler geliştiriliyor online'da.
Hı hı. Peki internette en fazla neyin alışverişi yapılıyor? Kitap geliyor benim aklıma, öyle mi?
İnternette her şeyin alışverişi yapılıyor. Yani bu konuda size bir liste maalesef sunamayacağım. Ama sonuçta
Ama hani ilk kalemler mesela Amerika'da neler, Türkiye'de neler, kıyaslarsak farklar var mı?
şimdi o konuda çok fazla bilgim yok. Yani bir şey diyemem. Ne desem biraz yorum yapmış olurum. Ama şöyle bir şey var. Artık insanlar diyelim ki Amerika'da alışveriş için harcadıkları zamanın %25'inden fazlasını online üzerinde harcıyorlar.
Hı hı.
Yani insanlar artık online'dan alışveriş yapıyorlar. Çünkü zamandan tasarruf sağlıyorlar.
Evet.
Çünkü paralarından tasarruf sağlıyorlar, daha ucuza alıyorlar.
Evet. Ama ucuzluk meselesinde mesela şimdi online alışverişin bir parçası da Türkiye'de olmayan şeyleri getirtebilmek.
Tüket...
Özellikle kitap konusunda ben kendimden örnek vereyim.
Evet.
Amazon'dan çok sipariş veriyorum.
Hı hı.
Ama bu kargo paraları sipariş etmenize göre ve siteden siteye de değişiyor.
Evet.
Bununla ilgili gelişmeler var mı? Gittikçe sanıyorum kargo parasının maliyeti düşüyor. Ama hala birçok alıcı da bu nedenle alışlarını daha düşük tutuyorlar.
Şimdi ülkeler arası alışverişte tabii iş biraz zorlaşıyor. Bütün onlar aslında Türkiye'den kaynaklanıyor. Onlar için bir sorun yok. Onlar sadece postaya veriyorlar ve normal posta fiyatı neyse ona göre üzerine bir fiyat koyuyorlar ve size yolluyorlar.
Evet.
Ama buradan Türkiye'den içeri girince tabii işin rengi değişiyor. Belki özel bir vergi kesebilirler. Üründen ürüne değişebilir.
Onu o ülkeden ülkeye dolayısıyla değişiyor. Ama Amerika içinde diyelim.
Anladım. Yani Amerika'nın içinde daha mı ucuz bu shipment'lar?
Amerika içinde evet çok fazla ucuz. Çünkü bir de şöyle düşünün, yani üreticisiniz siz. Sizin bir dükkan kiralamaya ihtiyacınız yok.
Evet.
Eleman fazladan almaya ihtiyacınız yok. Dolayısıyla ne oluyor? Yerden tasarruf ediyorsunuz. Onunla birlikte gelecek bir sürü mali külfetten tasarruf ediyorsunuz. Bu da sizin ürün fiyatınıza yansıyor. Dolayısıyla ürünleri daha ucuza satma imkanı buluyorsunuz.
Evet. Ama bunlar avantajları.
Bir de çok massive bir pazar. Şimdi şöyle diyelim. Siz dükkandan sattığınızda diyelim ki 100 tane dükkanınız var.
Yani çok büyük bir pazar.
Ama siz online'dan sattığınızda milyonlarca insana ulaştığınız için, çok satış olduğu için o fiyata da yansıyor. Fiyatı daha da aşağı çekiyor.
Evet.
Bu hem tüketicilerin işine geliyor hem üreticilerin işine geliyor.
Evet.
Dolayısıyla orada buluşup karşılıklı...
Hı hı. Evet. Peki bir yandan da mesela Ekşi Sözlük gibi, Twitter gibi mecralarda online mikro pazarlamalar yapılıyor. Bunlar nasıl yapılıyor? Yani bu konuyu açabilir misiniz? Çünkü çok sorulan bir soru.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi benim daha önce çalıştığım şirkette de aynı şey vardı. Sizin şirket içinde elemanlarınız olabilir ya da kiraladığınız, yani dışarıdan para ödediğiniz bir takım insanlar olabilir. Bu insanların Ekşi Sözlük diyelim. Ekşi Sözlük'te accountları olabilir, hesapları olabilir, Facebook'ta olabilir, Twitter'da olabilir. Ve bu insanlar sizin şirketinizi tanıtıcı bir takım yorumlar yazabilirler.
Evet.
Ekşi Sözlüğe diyelim ki yazabilirler ya da Facebook'a yazabilirler, Twitter'a yazabilirler. Ama siz bunun reklam olduğunu anlamazsınız. Bu bir çeşit sinsi reklam ama belki o insanlar işte belli şirketlerden para alıyorlar. Şimdi iş böyle gelişince tüketiciler o tür yorumlardan daha çok etkileniyorlar. Çünkü reklam kokusu ya da tadı almıyorlar. Onu gerçek sanıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla sizin ya etkisi çok fazla.
Onun etkisi aslında mikro değil. Mikro gibi görünse de. Evet.
Dolayısıyla yani o da online pazarlamanın çok önemli bir unsuru.
Evet.
Onu da yapmak zorundasınız.
Anladım. Peki çok teşekkürler. Şimdi
Ben